Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, ses yayınlarının Türkçe çözümleriyle karşınızdayım. Şimdi hiç lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Soru çözümlerine geçiyoruz. Evet, demiş ki bize parçada, bu toplumda ahlakın ilerlemesini, düzelmesini istiyor musunuz? O toplumda edebiyat, sanat merakını uyandırmaya, geliştirmeye çalışın. Çocuklara, gençlere şiirler, hikayeler, romanlar okutturun. Onları tiyatrolara, sinemalara gönderin. O hikayelerin, romanların, oyunların insanlarıyla tanışsınlar. Onların hayatlarını hayallerinde yaşasınlar. Onların içlerini öğrensinler. Böylece gerçekteki insanları daha iyi anlarlar. Çocuğunuz büyüyünce ne olacaksa olsun, küçükken siz ona edebiyatı sevdirmeye bakın. İlim, bilgi sonradan gelecektir. Önce insanlığı kurmak, hayalini işletmek gerekir. Şimdi bu parçada verilen sözcüklerin oluşturulabilmesi için diye sormuş bize. Hepsini ne yapacağız? Dolduracağız. Bir toplum içinde kişilerin uymak zorunda oldukları davranış biçimleri ve kuralları arkadaşlar ahlaktır. O zaman madem bu ahlaksa burada hangi harf yok? H yok. O zaman buraya H gelecek. Devam ediyorum. Dram, komedi ve benzeri edebiyat türlerinin oynandığı yer. Arkadaşlar tiyatro zaten. O zaman burada hangisi yok ona bakacağız. Hemen buraya tiyatroyu yazdım. Şimdi T'miz var. Gördünüz. Ama iki tane T olması lazım. Bir tanesi yok. O zaman ikincisi T olacak. Bunu da yazdık. Devam ediyorum. Gerçek veya tasarlanmış olayları anlatan düz yazı türü. Hikaye ya da roman olacak. Burada zaten hikayeyi vermiş. A yok. Hemen A'yı yazdım arkadaşlar. Bir duygu, tasarı, güzellik ve benzerinin anlatımında kullanılan yani üstün yaratıcılık sanattır. O zaman burada A yok. Devam ediyorum. İnsanın veya çevrenin karakterlerini, onların başından geçenleri belirli bir sırayla anlatan uzun edebi tür. Arkadaşlar bu da romandır. Hangisi yok? M yok. Devam ediyorum. Yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatı. Arkadaşlar bu da edebiyattır. Peki hangisi yok? B yok. Şimdi sırayla ilkinde H yoktu. İkincisinde A yoktu. Üçüncüsünde de A yok. Bakın tamamen B şıkkı buna uygun gidiyor. 4'te T yok. 5'te M yok. 6'da B yok. O zaman cevabımız B şıkkı olmuş olur.
Metinle ilgili hangisi söylenebilir? Arkadaşlar, metni incelediğimizde metnin öznel ifadelerle oluştuğunu gördünüz. O zaman nesnel ifade yok. Yazar kanıtlama yoluna da gitmiyor arkadaşlar. Ama geçiş ve bağlantı ifadelerinden yararlanılıyor. Şimdi nerede geçiş ve bağlantı ifadeleri var? Bakın burada onları var. Geçiş hikayesidir. Geçiş kısmıdır. Böylece var. Geçiş ifadesidir. O zaman cevabımız Adana olmuş oldu. Geçiyorum 3. soruya, bakalım bizden ne istemiş? Bir yazar anlatımının hangi özelliğinden bahsetmemiştir? Ben bir yazarım. Eserlerimi kaleme alırken başkalarına benzememeye çalışırım. Benzememeye çalışmak özgünlüktür. Anlatımı yapmacıksız. O zaman doğal. Günlük yaşantıda olduğu gibi yazmaya özen gösteririm. Canlı tutmak diyor. Canlı tutmak arkadaşlar sürükleyiciliktir. Ama tutarlılık, yani baştaki düşünce ile sondaki düşüncenin birbirine uyması yok. Bakalım Ali'miz kaç puan almış? Türkçe dersinde öğretmen öğrencilerin yazım kurallarına dikkat ederek paragraf yazmalarını istemiş. Her yazımda 5 puan kaybediyorlar. Bakalım bizim Ali'miz kaç puan kaybedecek? Mangala bir oyundur arkadaşlar. İslamiyet öncesindeki Türklere aittir. Evet, hemen inceliyoruz. Mangala oynamak da demiş. Ta yazması lazım. Ustayım ki, ki'nin ayrı yazılması lazım. Ler getirdiğimizde mantıksız çünkü. Bir takım sözcüğü belirsizlik ifadesi taşıdığı için bitişik yazılması gerekiyor. Şey her zaman ayrı yazılır. Fark etmeden ses olayı olmadığı için ayrı yazılması gerekiyor. Şimdi çok güzel bir yer daha var. Mangala oynamanın bir takım kuralları var. Bakın şuradaki D'yi çıkardığımda anlam bozulmadı. Çok güzel bir soru. O zaman toplamda 30 etmiş oldu. Evet, geçiyoruz hemen 5. soruya. Zıt anlam sorusu sanırsam. Evet. Zıt anlamlısı yanlış verilen kelime hangisidir demiş. Vakit kaybı olmasın diye hepsini ben çizdim arkadaşlar. Şimdi çok sözcüğünün zıt anlamlısı az. Gördüğünüz üzere var. Aydınlık sözcüğünün zıt anlamlısı karanlık. Bu da var arkadaşlar. Çok sözcüğünün zıt anlamlısı az. Bu da var arkadaşlar. Kar sözcüğünün zıt anlamlısı zarar. Bu da var arkadaşlar. Ama kara sözcüğünün zıt anlamlısı aydınlık. O yüzden cevabımız Adana olmuş olacak. Hemen 6. soruya geçiyoruz. Bir mantık sorusu. Evet, şimdi Kız öğrencilerden Derya, Ahsen, Eda ve Aleyna, erkek öğrencilerden Mustafa, Macit, Onur ve Kerem'in bulunduğu sınıf oturma düzeni şekildeki gibidir diyor. Şimdi Onur'un ve Mustafa'nın güneşe alerjileri olduğundan cam kenarında oturmamaktadır diyor. Şimdi 4 tane dikkat ederseniz arkadaşlar erkek öğrenci, 1, 2, 3, 4 tane de kız öğrencimiz var. Onur'un ve Mustafa'nın cam kenarında oturmadığını biliyorum. Bu durumda o zaman arkadaşlar benim Mustafa'm ve benim aynı zamanda Onur'um duvar tarafında oturuyor. Okeyiz. Kerem ve Macit en arka iki sırada oturmaktadır. Tamam. Kerem ve Macit. O zaman Kerem, Macit burada da olabilir. Kerem, Macit burada da olabilir. Bir sıkıntı yok. Burada geriye 3 kişi kaldı. Burada geriye 2 kişi kalmış olur. Kerem ve Macit'ten birisini saymak zorundayız. Devam ediyorum. Kerem'in önünde arkadaşlarından Derya oturmaktadır. Ön iki sırada Eda ve Aleyna oturmaktadır. Arkadaşlar Eda, Aleyna şurada olacak. Eda, Aleyna şurada olacak. O zaman şimdi mantıken düşünelim. Eda ve Aleyna'dan birisi burada 1. Mustafa ile <clears throat> aynı zamanda Onur'un da alerjileri olduğu için burada olmak zorunda. Etti size 3. Kerem ve Macit de zaten burada olmak zorunda 4. Bana burada diyor ki Kerem'in önünde Derya. Kerem burada oturursa burası 5 kişi olmuş oluyor. O zaman demek ki Kerem burada oturuyor ve Macit de duvar kenarında. O zaman Kerem'in önünde Derya olmuş olacak arkadaşlar. Ve o zaman buraya Macit, Onur, Mustafa ve Aleyna ile kimdi? Eda'dan birisi kalmış olur. Dikkat edin, bir kişi boşta kaldı. Kim? Arkadaşlar hepiniz tahmin ettiniz. Ahsen de cam kenarında olmuş olur. Hangi öğrencinin oturacağı yer kesinlikle bellidir. Şimdi Kerem'in önünde Derya yok mu? Var. Eda ile Aleyna en ön sırada. O zaman Ahsen'in ben ikinci sırada oturduğunu biliyorum. Dikkat edin, Mustafa ile Onur'un nerede oturduğunu net olarak bilmiyorum. 2 ve 3 değişebilir. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu.
Geçiyorum çarklı bir soruya. Ne demiş bakalım? Alfabedeki harflerimiz yukarıdaki 4 çarka sırasıyla yerleştirilecektir. Çarklar bittiğinde ilk çarka geri dönmek koşuluyla ilk çarka geri döneceğiz. Zafer harflerini oluşturan çark numaraları hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Bize ne lazım? Evet, hepiniz söylediniz zaten. Zafer lazım. O zaman zaferimiz. Şimdi burada ilk başta şöyle bir mantık yapacaksınız. Şu zafer sözcüğündeki hangi harfler çarklarda var? İlk başta ona bakın. Dikkat edin. A birinci çarkta arkadaşlar. Tamamız, sıkıntı yok. F kaçıncı çarkta? Üçüncü çarkta. O zaman şuraya 3'ü yazdık. E kaçıncı çarkta? İkinci çarkta. Hemen onu da yazdık ve durduk. Şimdi yapmanız gereken 1, 3, 2 hangilerinde var? O. Şimdi hep beraber inceliyoruz. Şöyle hemen araya slashları çektim. Evet, 1, 3, 2. Ortada 1, 3, 2 var. Sıkıntı yok. 1, 3, 2 var. Sıkıntı yok. 1, 3, 2 var. Sıkıntı yok. 1, 3, 2 var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum diğer mantığa. Bakın ben bunları buraya boş yere yazmadım. A ile D arasında arkadaşlar kaç tane harf var? 3. Tamam. O zaman dördüncü harf D olmuş olur. Yine devam ediyorum. E, F'yi yazdık. Bu arada telefon çalıyor. Hemen ben G'yi de yazdım arkadaşlar. Ve devamında G'den sonra ne gelir? Yumuşak G. Ve yine 3 tane harf sayın. Hop, dördüncü harf yumuşak G. Bakın yine buna tekabül etmiş oluyor. Bu durumda zaten alfabeyi yazdığınızda R harfinin buraya, yani bir numaraya geldiğini göreceksiniz. Bu durumda sonu 1 olan hangisi var? A var ki Z de buraya denk gelir. Bu yüzden cevabımız Adana. Devam ediyorum 8. soru. Efes antik kentini vermiş ve Aspendos'u vermiş bize. Ortak özelliklerinden değildir. Benim gözüme bazı şeyler çarptı. Bakın burada en kelimesi var. Burada da en kelimesi var. En'in olduğu her yerde karşılaştırma vardır. Sayısal verileri gördünüz mü? Gördünüz. O zaman sayısal veriler de var arkadaşlar. Şimdi gelin benzetmeye bakalım arkadaşlar. Bulabiliyor muyuz? Evet, bir çınar gibi. Gördünüz mü? Gördünüz. Benzetmemiz de var. Bakalım ikinci metinde benzetmemiz var mı? En gözde antik kentlerindendir. Antik şehrin akla gelen ilk yapısıdır. 9000 kişilik kapasiteye sahiptir. Devam ediyoruz. Altta üstte 20 sıra oturma yeri bulunur. Orkestra kısmı görüntü olarak yarım daire gibidir. Benzetmeyi gördük. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Geçiyorum 9. soruya.
Eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş. Ahşap ev arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada ahşap ev var. O zaman 4'ün A olması gerekiyor. Evet, taş ev demiş bize. Arazinin dağlık olduğu. O zaman şurası tamamen taş ev gördünüz. 3 ne olacak? B olacak. Kerpiç ev burası 2, o zaman ne olacak? C olacak. Beton evde D olmuş olacak. O zaman arkadaşlar hangisi doğru? 4A olması lazım. 1'in D olması lazım. 3'ün B olması lazım. 2'nin C olması lazım. Uyan sadece Denizli. Evet, 10. soruya geçtik. Kanıtlanabilirlik açısından hata yapılmıştır. Öznel, nesnel. En fazla olan il nesneldir, sayılabilir. Boğaz'ın eşsiz güzelliği özneldir. Fatih Sultan Mehmet döneminde Türklerin eline geçen harika ilimiz en kritik noktası. Ya kime göre? Bana göre. O zaman öznel olmuş olacak. Yanlış. Turizm gelirleri en fazla olan ilimiz İstanbul'dur. Bu parayı hesaplayabilirsin. Nesnel olacak. O zaman 3 ve 4 yanlış. Geçiyoruz 11. soruya, bakalım ne istemiş? Yukarıdaki metinden hangisine ulaşılamaz? İlk başta olumsuz kökenli sorularda şıkları okuyorsunuz. Daha sonra parçayı okuyorsunuz. Oyunun amacı kendi şahını koruyup rakip şahı elemektir. Dünya genelinde satranç turnuvalarına duyulan ilgi artmaktadır. İki kişi arasında oynanan savaş konulu bir oyundur. Dünyada en fazla oynanan strateji oyunları listesinde en üst sırasında satranç vardır. Bir savaş oyunu olarak tanımlanan diyor. B'ye ulaşırım. Oyunun amacı kendi şahını rakibin saldırılarına karşı korumak, rakip şahı ele geçirmektir. O zaman Denizli'de var. Ele geçirmektir. Her zaman bir sonraki hamleyi düşünmen gerekiyormuş. Ve bu oyun dünyada en fazla oynanan strateji oyunları listesinde üst sıralardadır. En üst sırasında demiyor. Üst sıralardadır diyor. Ve bu turnuvalara olan ilgi her geçen gün artmaktadır. C'ye de ulaştım. O zaman cevap Adana. Çünkü en üst sırasında diyor. En üst sırası değil. Üst sıralarında. 2 de olabilir, 3 de olabilir. Düşüncenin akışına göre bu parça hangisiyle tamamlanmalıdır? Doğrudan doğruya kişiliğe yapılan övgünün göze giren güneş ışığı gibi Rahatsız edici nitelikleri vardır. Bir kişiyle olağanüstü veya kusursuz olduğunu söylenmesi onun tavırlarını olumsuz yönde etkiler. O zaman burada her şey belli başlı şeye göre olmalı. Evet arkadaşlar, direkt çıkar. Niye çıkar biliyor musunuz? Çünkü kişinin kendisine övgü yapmayacaksın. Yaptığı işi öveceksin. Yani beceriye öveceksin. O zaman cevap Bursa. 13. soru, bakalım bizden ne istiyor? Bir felakete sessizlik ve soğukkanlılıkla tahammül edenlerin manzarası o felaket için ağlayıp çırpınanların manzarasından daha korkunç ve ezicidir. Şimdi beraber inceliyoruz. Karşılaştırma, evet, sessiz duranlarla ağlayanları karşılaştırmış gitti. Devam ediyorum. Ip, ip, up, üp var. Zarf fiil eki de kullanıldı. Kişisel görüşlere yer verilmemiştir. Arkadaşlar bu tamamen kişisel görüş. Kime göre? Bana göre. O zaman cevap Ceyhan. Adlaşmış sıfat fiiller bir tamlama grubunun içindedir. Bunu da vereyim ben size. Diyor ki tahammül edenlerin manzarası. Bak isim tamlaması var burada. Sıfat fiilde bir tamlama grubunun içinde olmuş olur. 14. soru ne istemiş bizden? Hemen bakıyoruz. Yanlış bilgi verilmiştir. Bibliografik künyelere ilişkin bazı ayrıntıları göstermede eğik çizgi değil virgül kullanılır. Cümle içinde ara sözleri göstermek için evet kısa çizgi kullanılır. Saat ve dakika için nokta kullanılır. Kurum kuruluşlar kesme işaretiyle ayrılmaz. O zaman yanlışlar 1, 3, 4. Bu parçada vurgulanan temel düşünce hangisidir? İlgiye, sevgiye muhtaç olan yalnızca insanlar mıdır? Doğada bizden ilgi bekleyen o kadar çok şey var ki köpeğimizin hoşlanacağımız bir iş başardığında. Doğada bizden ilgi bekleyen o kadar çok şey var ki köpeğimizin hoşlanacağımız bir iş başardığında yanımızda koşup ayaklarımıza dolanması sizce de bir aferin beklentisi değil midir? Bırakın sulamamayı, onunla konuşmayıp yüzüne gülmediğiniz zaman bile boynunu büken ve hatta solan çiçekler var. Görüyorsunuz ya, yüzümüzdeki tebessümün müşterisi ne kadar çok. Çok güzel bir paragraf arkadaşlar. Bence ilgi, bak tekrar ediyorum, ilgi, sevginin gerçekten canlı varlıklar için bir gereksinim. Çünkü hayvanlar için, bitkiler için, insanlar için. O yüzden cevabımız Adana. 16. soruya geçiyorum. Bakalım bizden ne istemiş? Bu parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmıştır? İnce cılız bir boyun üstünde kocaman bir baş. Yorgun, çizgili bir yüz. Solgun bir ten, ağır kımıldanışlı. Arkadaşlar betimlemeler gidiyor. Gördünüz mü betimlemeler? Bir paragrafta bol bol sıfat ve zarf varsa bilin ki orada betimleyici anlatım vardır. 17. soru, bakalım ne istemiş bizden? Mecaz anlamlı sözcük bulunan yere gitmek istiyorsa hangisine ilerlemelidir? Soğuk davrandığı diyor. Soğuk sözcüğü burada mecaz anlamı. Normalde soğuk Yani bizim hissiyatımız ama öyle manevi hissiyatımız değil arkadaşlar. Tensel, dokunmaya ait bir havanın soğuk olup olmadığını öyle anlayabilirim. Burada soğuk tamamen arkadaşın davranışlarına geçti. O zaman kuzeye gitmek zorunda. Cevabımız Ceyhan. 18. Ne istemiş bizden? Hangi söz sanatları vardır diye herhalde. Bir gülüşü bütün dünyaya bedel. Abarttı arkadaşlar, abarttı. Devam ediyorum. Şurada bir ağaç hiç eğilmemiş, mağrur, kaygısız bir ömür sürüp gelmiş. Kaygısız olmak insana ait bir özellik. O zaman burada kişileştirme yaptı. Burada konuşturma yaptı arkadaşlar. Çünkü konuşuyor çiçek. Bir diğer ismi intaktır. En sevdiğim kelimeler gibisin. Örneğin öfke gibi. Burada da benzetme yaptı. Bu durumda bizim cevabımız ne çıkacak? Abartma, kişileştirme, konuşturma, benzetme, yani Denizli. Geçtim 19. soruya, bakalım ne istiyor bizden. Evet, bir kazı yapılmış. Bu bilgilerden hangilerine ulaşılamaz diye sormuş. Beraber bir inceleyelim. Marmaray kazıları geçmiş medeniyetlerin asırlardır yer altında saklı duran mirasını ne yapmış arkadaşlar? Gün yüzüne çıkarmış. Şimdi ben hepsinin altını çizip size öyle göstereceğim arkadaşlar. Şu yukarıda bir şey var mı ona bakıyorum. Birazcık küçültebilirim sayfayı. 60 bin eser tamam, eyvallah, ona da tamam ama İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde nerede arkadaşlar? Yok. O zaman cevap Denizli olmuş olur. Geçiyorum 20. soruya, bakalım bizden ne istemiş. Tam alayım şurayı. Evet. Şimdi ne diyor? Hangilerine ulaşılabilir? Şimdi ben bunların hepsini sırayla çizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su krizi gelecek 10 yılda gerçekleşme olasılığı en yüksek risklerden biridir. Hayır, burada o yok. 1'e ulaşamam. İklim değişikliği ve buna bağlı çevresel faktörler 10 yılda en fazla etkileyecek küresel risklerdendir. Görüldüğü üzere bunlar var. İklim değişikliğinin kısa vadedeki en büyük risklerinden biri ekonomik çatışmadır. Bakın burada var arkadaşlar. Peki şuradakilerin aynısı burada mı? Hayır. O zaman 4'e de ulaşamam. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Böylece canlar ne yapmış olduk? Ses yayınlarının Türkçe kısmını da halletmiş olduk. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Çağrı Emrah Bulut. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.